Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Park Antep'teyiz. Şimdi e, Park Antep'e giriş yapacağız. Oradan da sizlerle beraber aletlere bineceğiz. Bakın burada da biletlerimiz var. Şimdi giriş yapacağız.
Hı hı.
Arkadaşlar burada bir sürü e, bayraklar var. Şimdi e, girişimizi yapacağız hemen.
Hangi oyuncaklar varmış gel bir göster.
Hangi oyuncaklar var arkadaşlar, bakalım hemen. Arkadaşlar rafting var, dağ kızağı var, aile treni var, disco var, gökdelen var, su, kız, su kızağı var, e, fincanlar var, ördekler var, zıp zıp arabalar var, uçaklar var, ejderhalar var, konvoy arabaları var. Bir tane de korku tüneli var. Bir de benim boyum hepsine uygun olduğu için hepsini binebiliriz ama e, şu biraz korkunç göründüğü için ben binmeyeceğim. Evet arkadaşlar, giriş burası. Şu anda giriş yaptık. Çok güzel bir şelale var. Şimdi e, biraz ötede de bir sürü oyuncaklar var. Oyuncaklara bineceğiz hemen. Bakın burada da tarihi evlere benzeyen bir evler var. Sonra e, burada kameralar var. Yukarıya taktırmışlar. Üstünde de kuş konmuş.